Birinci soru. Türkiye fizik haritasından yararlanılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılır? A şıkkı yükselti basamaklarına, B şıkkı yeraltı kaynaklarına, C şıkkı nüfus yoğunluğuna, D şıkkı turizm bölgelerine. Türkiye fiziki haritasından yararlanılarak Türkiye'nin yükselti basamaklarına ulaşılabilir. Doğru cevap A şıkkıdır. İkinci soru. Özel konum bir yerin okyanuslara, denizlere, boğazlara ve komşu ülkelere, yükselti ve yer şekillerine, yeraltı ve yerüstü zenginliklerine göre konumudur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin özel konumuyla ilgili değildir? A şıkkı farklı iklimlerin görülmesi. Bu Türkiye'nin özel konumuyla ilgilidir. B şıkkı üç tarafının denizlerle çevrilmesi. Bu da özel konumuyla ilgilidir. C şıkkı kuzeyden güneye gidildikçe sıcaklığın artması. Şimdi bu mutlak konumla ilgilidir arkadaşlar. Türkiye kuzey yarımkürede olduğu için kuzeyden güneye doğru gidildikçe ekvatora yaklaşılır ve sıcaklık da artar. Bu da Türkiye'nin mutlak konumuyla ilgilidir. Doğru cevap C şıkkıdır. D şıkkı petrol ve doğal gaz zengini ülkelere komşu olması. Bu da Türkiye'nin özel konumuyla ilgilidir. Doğru cevap C şıkkıdır. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi kutup ikliminin özelliklerinden biri değildir? A şıkkı hava sıcaklığı yıl boyu sıfır derecenin altındadır. Bu kutup ikliminin özelliğidir. B şıkkı temel geçim kaynakları tarım ve hayvancılıktır denmiş. Arkadaşlar bu kutup ikliminin özelliği değildir. Kutup ikliminde insanlar daha çok balıkçılık yaparlar. Ee, orada tarım yapılmaz. Doğru cevap B şıkkı olacak. C şıkkı Eskimolar kutup ikliminin görüldüğü yerlerde yaşarlar. Bu da doğrudur. D şıkkı köpeklerin çektiği kızaklar önemli ulaşım aracıdır. Bu da doğrudur. Doğru cevap B şıkkıdır. Dördüncü soru. Türkiye haritası üzerinde gösterilen iklim tiplerine ait doğal bitki örtüsü sırası ile aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Karadeniz ikliminin doğal e, bitki örtüsü ormandır. Bozkır ve maki değildir. A ve C şıklarını eleyelim. Karasal iklimin doğal bitki örtüsü arkadaşlar bozkırdır. D şıkkını da eleyelim. Akdeniz ikliminin doğal bitki örtüsü de makidir. Dolayısıyla doğru cevap B şıkkıdır. Beşinci soru. Ben Erzurum'un ilçesi olan Oltu'da yaşıyorum. Kışları çok soğuk geçtiğinden İzmir'deki dedemin yanına gidiyorum. Burada kışlar daha ılık geçiyor. Hatta bazen küçük bir ısıtıcı ile kışı geçirdiğimiz oluyor. Buna göre Erzurum ve İzmir arasındaki sıcaklık farkı aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? A şıkkı İzmir'in başlangıç meridyenine daha yakın olması. Sıcaklık farkı bununla açıklanmaz. B şıkkı iki şehir arasındaki mesafenin uzun olmasıyla bununla da açıklanmaz. C şıkkı Erzurum'un deniz seviyesine daha yüksekte olmasına. Evet, iki ilin arasındaki sıcaklık farkının nedeni budur. Erzurum'un deniz seviyesinden daha yüksekte olması.
D şıkkı iki şehrin enlem derecesinin birbirine yakın olmasıyla, bununla da ilgili değildir. Doğru cevap C şıkkıdır. Altıncı soru. Türkiye'de bulunan bir dağın güney yamacındaki bir köyün sıcaklığının kuzey yamacındaki köye göre fazla olmasında etkili olan faktör aşağıdakilerden hangisidir? Bakı, bir bölgedeki dağların güneş ışınlarını alış yönü veya güneşe bakış kısmı olarak açıklanır. Dolayısıyla arkadaşlar, dağın güney yamacındaki köyün sıcaklığının kuzey yamacındaki köye göre sıcaklığının fazla olmasının nedeni bakı etkisidir. Doğru cevap B şıkkıdır. Yedinci soru. Aşağıdaki haritada Türkiye'deki bitki örtüsü dağılımı gösterilmektedir. Türkiye'deki bitki örtüsünün çeşitli olmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı dağların doğu batı yönünde uzanması, B şıkkı yükseltinin fazla olması, C şıkkı üç kıta arasında yer alması, D şıkkı farklı iklim tiplerinin görülmesi. Evet, Türkiye'deki bitki örtüsünün çeşitli olmasının temel nedeni farklı iklim tiplerinin görülmesidir. Doğru cevap D şıkkıdır. Sekizinci soru. Türkiye'ye araştırma için gelen bir grup öğrenci, Türkiye ile Yunanistan'ın bitki örtüsünün büyük oranda benzer olduğunu görmüştür. İki ülkenin arasındaki bu benzerlik aşağıdakilerin hangisinden kaynaklanmaktadır? A şıkkı yüz ölçümü, B şıkkı iklim özellikleri, C şıkkı yer şekilleri, D şıkkı ekonomi. Bu iki ülkenin arasındaki benzerlik her iki ülkede de benzer iklimler görülmektedir. Doğru cevap B şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Ülkemizde görülen Akdeniz ikliminin özellikleri şunlardır. Yazlar sıcak ve kuraktır. Kışlar ılık ve yağışlıdır. Buna göre Akdeniz ikliminin hakim olduğu kıyı bölgelerde aşağıdaki faaliyetlerden hangisinin gelişmesi beklenemez? A şıkkı yaz turizmi, B şıkkı kış turizmi, C şıkkı seracılık, D şıkkı tarım. Akdeniz ikliminde kışlar ılık ve yağışlıdır. Dolayısıyla Akdeniz ikliminde kış turizminin gelişmesi beklenemez. Doğru cevap B şıkkıdır. onuncu soru. Türkiye'de yaz mevsiminin kurak geçtiği ve kış mevsiminin soğuk ve karlı olduğu iklimlerde tahıl üretimi yapılmaktadır. Bu iklim türünde aşağıdaki fabrikalardan hangisinin kurulması daha uygundur? A şıkkı meyve suyu, B şıkkı zeytinyağı, C şıkkı çay, D şıkkı un. Evet, tahıl üretimi yapıldığı için arkadaşlar un fabrikasının kurulması daha uygun olur. Doğru cevap D şıkkıdır. on birinci soru. Artvin, Kastamonu, Diyarbakır ve Elazığ illerinde rezervleri bulunmaktadır. Kolay işlenebildiği ve iletken olduğu için yaygın bir kullanım alanına sahiptir. Elektrik ve elektronik alanında süs eşya yapımında kullanılmaktadır.
Verilen bilgide aşağıdaki madenlerin hangisinden bahsedilmektedir? A şıkkı bor, B şıkkı bakır, C şıkkı lignit, D şıkkı boksit. Verilen bilgide bakır madeninden bahsedilmektedir. Doğru cevap B şıkkıdır. on ikinci soru. Akarsular üzerine yapılan barajlar sayesinde elektrik enerjisi elde etmek mümkündür. Fakat bunun için akarsuların bazı özelliklere sahip olması gerekir. Buna göre aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olan akarsu elektrik üretimine daha uygundur? A şıkkı denize dökülen, B şıkkı kaynak sularıyla beslenen, C şıkkı akış hızı yüksek olan, D şıkkı tarımsal sulama için kullanılan. Evet. Akış hızı yüksek olan nehirlere elektrik santrali kurulması daha uygundur. Doğru cevap C şıkkıdır.